Evet, şimdi hoparlörleri değiştirmeden önce müziğimizi e, başlatalım. Bu arada müzikte ara ara konuşacağım. Telif yememesi için e, mecburen böyle yapmak zorundayım. Telifsiz müziğim yok yanımda. Volüm otuzda. Arkadaşlar bütün eko ayarı hepsi flatta. Şu an herhangi bir ayar yok. Ses otuzda.
Soğudu havalar burada.
Equalizer ayarı flat. Herhangi bir bas, tiz, mid ayarı yok.
Güneş açmıyor, telefonu da hiç açmıyor. Beklesin diyordur, ne acelesi var, bir yere kaçmıyor, gözümden de kaçmıyor. Ya beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan, öldürürüm kendimi.
Nakarata girmeden önce tekrar bir konuşayım.
Laf yok vallahi billah, bana sen lazım illa, güzellikle veya zorla zorla zorla. Laf yok vallahi billah, bana sen lazım illa, duygular anlarsın ya, gırla gırla gırla.
Evet arkadaşlar, şimdi örneğimizi aldık. Hoparlör değişiminden sonra tekrar aynı şarkı, aynı ayarlarda tekrardan ekleyeceğim videoya.
Soğudu havalar burada, güneş açmıyor, telefonu da hiç açmıyor.
Evet, bu yeni hoparlörlerle arkadaşlar. Bütün hoparlörler Alpine.
Beklesin diyordur, ne acelesi var, bir yere kaçmıyor, gözümden de kaçmıyor. Ya beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan, öldürürüm kendimi.
Evet, nakarata girmeden
Da, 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 da. Laf yok vallahi billah, bana sen lazım illa, güzellikle veya zorla zorla zorla. Laf yok.